Arkadaşlar merhaba. <clears throat> Eğitimlerimize dikey perde siparişiyle devam ediyoruz. Sipariş oluşturma kısmını hızlı geçtim. Müşteri bilgilerini falan girme kısmını. Direkt siparişten başlıyorum. Hemen seçeneklerden yine ürün gruplarımızdan dikey perdeyi seçiyoruz. Oda bilgisini dolduruyoruz. En bilgisini yine santim cinsinden. Boy bilgisini giriyoruz. Desen giriyoruz. Desen bilgimizi giriyoruz. Trend sekiz yüz elli iki girelim. Birim fiyat iki yüz kırk lira olsun. Zincir yönünü seçiyoruz. Sağ ya da sol. Açılma yönünü buradan seçiyoruz arkadaşlar. Sağ açılır, sola açılır, yanlara açılır ve ortada toplanır diye dört tane seçenek koyduk. Biz de ortadan yanlara açılır seçeneğini seçelim. Burada arkadaşlar panofon kısmı var. Panofon yok seçebiliriz. Panofon yoksa. Panofon var, adet seçebiliriz. <clears throat> Yani fiyatlandırmamızı e, adet başına yapıyorsak buradan adet seçeneği seçmemiz lazım. Bir de var metrekare seçeneği var. Eğer panofon e, fiyatlandırmamızı metrekare üzerinden yapıyorsak da metrekare seçeneğini seçmemiz lazım. Biz adet olarak seçelim. Genellikle biz de adet olarak kullanıyoruz. İşte mesela kaç tane panofonumuz olacak? Örnek veriyorum. üç tane sağda, üç tane solda, altı tane panofon gireceğiz. Buraya toplam adeti yazıyoruz altı. E, panofonumuzun desenini yazıyoruz. Fera diyelim. E, ve adet fiyatını yazıyoruz. İşte bu da yüz elli lira diyelim adetine. E, burada arkadaşlar opsiyonel özellikler var. İşte eğimli ise e, eğimli seçip e, işte istiyorsak buraya e, eğimli pencerenin resmini yükleyebiliyoruz ve e, eğim maliyetini metrekare başına eğim maliyetini elle giriyoruz arkadaşlar. Biz eğimli yok diyelim. Gördüğünüz gibi toplam e, fiyatı çıkardı. Buradaki metraj e, toplam perdenin metrajı üç çarpı iki buçuk yapıyor. Ama panofonu falan hesaplarken işte altı tane panofon var ya, e, bir panofonu on santim diye <coughs> baz alıyor. E, altı çarpı on altmış santimi düşüyor yani. Bu üç yüzden altmış santim düştüğümüz zaman iki yüz kırk, yani iki yüz kırk e, çarpı iki buçuk yapıp normal trend sekiz yüz elli iki hesaplıyor. Üzerine altı tane de panofon maliyetini ekliyor ve bize toplam maliyeti çıkartıyor. Dikey perde eğitimimizde bu şekilde arkadaşlar. Bunu da yine ekleyelim. Ee, aşağıdaki görüntüsüne görelim. Hmm. Burada bir de notlar kısmı var. Onu da açıklayayım. Hemen yeni bir siparişte ekleyeyim arkadaşlar. Oradan notları daha detaylı açıklayayım size.
Hemen hızlıca aynı benzer bilgilerle bu sefer iki yüz elli iki yüz elli oluşturalım mesela. Ee, deseni yine Trend sekiz yüz elli iki seçelim. Birim fiyatı iki yüz kırk. Zincir yönü sol. Sağ açılır yapalım bu sefer. Panafon adet ee, yine bu sefer yine altı adet olsun. F R ve yüz elli. Arkadaşlar buradaki notlar kısmına mesela eğer e, bizim panofonlarımız renk geçişi ise ya da dikey perdemiz renk geçişi ise buraya açık açık her şeyi belirtebiliriz. Örnek veriyorum. İşte en dıştan e, bir adedi e, Trend sekiz yüz elli beş, e, yanlarındaki iki adet ise işte Trend e, sekiz yüz on dokuz diye yazıyoruz ki bakıyoruz hemen. Evet, burada görüyorsunuz bu siparişin notlar kısmında açık açık renklerde yazıyor. Renk geçişli olduğu zaman da bu şekilde notlar kısmında yazarak e, siparişimizi oluşturabiliyoruz. Evet arkadaşlar, dikey perde siparişimiz de bu kadar. Bir dahaki eğitimde görüşmek üzere.